Hoş geldiniz Anıl Hanım. Ama ondan öncesinde Anıl Hanım kimdir?
Hoş bulduk.
Biz Anıl Hanım'ı tanımak isteriz.
Evet, Sevtap Hanım, Özcan Bey, öncelikle sizlere ve tüm izleyenlere selamlar, sevgiler. Ben kimim? Şöyle kısaca bahsedeyim. Evet, 2008 senesinde kuantum dünyasıyla tanışan ve bütün hayatı dönüşen, yani sağlık sorunlarımdan tutun da ilişki sorunum ya da parasal sorunlarımı aldığım eğitimde kendime yaptığım uygulamalar sonucunda dönüştürüp sonra bir yanda da hani aslında İstanbul Üniversitesi Turizm İşletme mezunuyken bir yanda da bütün işimi, gücümü, her şeyimi bırakıp kendimi <laughs> tamamen kuantum dünyasına adamış ve o günden bugüne de Rengarenk Yaşam Akademisi çatısı altında şu an 12 kişilik bir ekiple işte binlerce danışanın hayatına dokunmaya çalışan, o bilinçaltı blokajlarını dönüştürüp aslında insanların geçmişte ne yaşamış olursak olalım şimdi de mutlu olmalarına bir nebze olsun katkı olmaya çalışan, kendini böyle sevgiye, şifaya adamış 3 tane de kitabı olan biriyim diyebilirim şimdilik.
Aa. Ya çok güzel. Kuantumun ben şifa verdiğini bilmiyordum. Hani hep alıştık böyle biyoenerjiler, işte aile dizimi insanların hayatına şifa veriyordu ama kuantum tamamıyla benim tanıdığım kadarıyla, kuantum bildiğim kadarıyla hani kuantum fiziği hayatımızın her alanında olan bir dal olarak biliyordum ama insana nasıl bir şifa veriyor peki kuantum alanı?
Evet. Bir gün, hatta ileride belki bir gün bir çalışma yaparız sizlere de.
Mutlu olurum.
Tanık olursunuz. Çok şaşıracağınıza <laughs> eminim. Bugün de hatta bir yayında moderatörümüze yaptım. Çok şok oldu. Çünkü şöyle, şimdi aslında Sevtap Hanım, bu sizin söylediğiniz aile dizilimi ya da diğer tüm şifa yöntemleri de zaten kuantum alanı kullanıyorlar. Yani kuantum fiziği çünkü şunu ispatladı. Artık bilim tamamen yerinden sarsıldı ve maddenin artık madde olmadığı, görünen ya da görünmeyen her şeyin enerjiden, atomlardan oluştuğu ve hatta bu atom altı dünyada hepimizin birbirimize o kuantum dolanıklık ilkesine göre görünmeyen bağlarla bağlı olduğumuz gerçeği bilimsel olarak ortaya çıktı. Yani aslında bilimden bir taraftan da ilime ulaştığımız bir yolculuğumuz başladı. Şimdi biz, yani ben kuantum diyerek ne yapıyorum derseniz de, ben kuantum diyerek aslında aile diziliminin çok daha geniş bir versiyonunu yapıyorum. Biz buna kuantum drama diyoruz. Nasıl dönüşüm olarak katkı sağlıyoruz? Siz bize mesela bireysel bir danışmanlık için başvurduğunuzda, örneğin Sevtap Hanım geldi, bir konu söylüyor bana ya da bütüncül olarak geldim de diyebilir. Sizin hayat hikayenizi asla dinlemek istemiyoruz. Detayları bilmek istemiyoruz. Sizinle konuşmuyoruz. <laughs> Evet.
Güzel, güzel.
Hatta Evet. Hatta gelmiyorsunuz da, yani online telefon üzerinden oluyor çalışmalar.
Aa.
Evet, online bağlanıyorsunuz. Benim 5 tane uzman eğitmenim var. Çalışmaları onlar yapıyor. Alanda olmanıza gerek yok. Neden? Çünkü biz sizin bilinçaltı alanınıza giriyoruz. Yani sizin enerji alanınıza giriyoruz ve artık zaten bilim bize zamanın olmadığını da kanıtladı takyonların bulunuşuyla beraber. Yani bu geçmiş, dün, bugün ve yarın sıralaması aslında dünyadaki sistemin devam etmesi için var. Uzayda böyle bir sistem yok. Her şey anda mevcut. İşte ben sizin diyelim ki ya da eğitmenim sizin bilinçaltı alanınıza giriyor. Sevtap'ı temsil ediyor ve Sevtap'ın aslında ilk mesela danışmanlıkta ruhsal check-up'ını çıkarıyor. Anne karnından bugüne neler yaşamış ama dönüşmesi gereken, etkili olan travmaları, blokajları neyse 30 yaş, işte 40 yaş, neyse 5 yaş, 4 yaş, bunları biz buluyoruz. Sonra bulduklarımızı da ilk zaten danışmanlıkta yol haritası çıktığı için en az 8 çalışmada yapıyoruz zaten. Adım adım farklı tekniklerle daha derinde yerlere giderek dönüştürüyoruz. Yani işte ilişki sorunlarına çalışıyoruz, parasal sorunlara ya da hastalıklara çalışabiliyoruz. Çünkü hepsi kendim deneyimlediğim ve bizzat kendimin dönüşümünden sonra inanarak adadığım bir yolun sonucu olduğu için çok net bunları yapabiliyoruz diyorum. Zaten hani 16-17 yıldır da bu işi yapıyorum. Ve şöyle oluyor aslında, sizin şimdi de var olan yaşadığımız sıkıntıların arkasında, hani olaylar şimdi patlamış gibi gözükse de ya da hep aynı kısır döngüleri yaşıyoruz desek de onun temeli, yani bizim bir yazılımımız var, bizim bir frekansımız var artık şu anda. Şimdi de ben bir frekansla yayın yapıyorum. Bunu da kuantum fiziği kanıtladı. Ama bu frekansın titreşimini de etkileyen benim duygularımın, düşüncelerimin ve inançlarımın aslında yaydığı frekans ve etkileşim. Şimdi bu da en yoğun olarak anne karnından 18 yaşa kadar oluşuyor. O yüzden aslında şimdi de sorunlarımız var diyoruz ama onların temeli, o sarmaşığın kökü, o ilk negatif tohumun atıldığı yer 0-18 yaş arası. O yüzden özellikle biz 0-6, işte 7-12, 12-18 yaş periyotlarında ve anne karnında size etkileyen bütün travmaları, işte istenmeme olabiliyor, işte kız beklenmek, erkek beklenmek, değer görmemek, yok sayılmak gibi birçok tabii travmalar çıkıyor anne baba ilişkileri de baz alınarak. İşte bunları dönüştürdüğümüzde otomatikman şimdi de zaten yazılım kendiliğinden o hani o virüsler çıkmış oluyor, yazılım dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla da kendiliğinden şöyle nefes alışımız gibi frekansımız değişiyor ve frekansımız değiştiğinde de bilgisayar programı düşünün. Yani yazılımı değiştirdiniz. Artık o bilgisayardan aldığınız ürünlerin kalitesi değiştiği gibi işte bizdeki yazılım güncellendiğinde de hayattan aldığımız ürünlerin kalitesi, yani mutluluk, işte bolluk, bereket, sağlık anında anda artık değişiyor.
Evet, bu çok mantıklı. Kafama da yatıyor. Hayatımızın kalitesi değişiyor. Ama konuşmamızın başında şöyle bir şey söylediniz. Size gelen danışanlar hiçbir şey anlatmıyorlar. Siz peki sorular soruyor musunuz? Nasıl bilebiliyorsunuz? Yani o frekansa nasıl girebiliyorsunuz? Ben bunu çok merak ettim.
Evet, biz bunu öğretiyoruz. Eğitimlerde öğretiyoruz. Aslında hani böyle konuşunca bazen şey gibi algılıyorlar. İşte üfürükçülük, falcılık ya da işte başka bir şey. Hayır, kesinlikle böyle bir şey asla değil. Altında bilimsel altyapısı olmayan hiçbir şeyi sunan bir insan değilim. Bu arada da ben psikoloji yüksek lisansı da yapıyorum bir taraftan. 44 yaşındayım ama hayalimde onu da gerçekleştiriyorum. Şöyle ki zaten bu kuantum dolanıklık dediğimiz sistemde bu yine dolanıklık artık Nobel ödülü alan yasalaşmış bir kuram.
Evet, evet.
Şu kanıtlandı ki evrenin, dünyanın ilk yaratılış anında aslında tek bir atom molekülünün parçalanarak, hani bölünerek, başka başka formlara dönüşerek aslında tüm canlılık alemini oluşturduğu da yine fiziksel olarak kanıtlandı. Ama aynı zamanda bu bizim çok sevdiğimiz işte İbnül Arabilerimizin, Mevlana'larımızın dediği o vahdeti vücut denilen sistemi anlatan bir şey. Yani aslında teklik bilincinin açılımlarıyız biz. Ben onu piramit gibi düşünürüm. Piramidin tepesinde aslında Yaradan var derim ve Yaradan'dan aslında aşağı doğru hani o güneş ışınları gibi varlık alemleri, sistemler oluşmuş. Ama en tepede biz gene onunla birleşiyoruz. Bir kere bu evet cepte dursun. Bunun dışında da işte biz birbirimize bağlı olduğumuz için en derinde bunun doğru tekniğini ve yolunu bilirseniz ki hani bunun eğitimleri de öyle hemen gerçekleşmiyor. Evet, 3 günlük bir temel seviye level 1 eğitimimiz var ama ondan sonra level 2 eğitimimiz var, 5 ay level 3 eğitimimiz var, yine o da bir süreç. Yani tabii ilk seviyede de bilinçaltı okumayı öğreniyorsunuz ama level 2'de daha derin boyutta artık her şeyi okuyabiliyorsunuz. Bu eğitimlerden geçtiğinizde kişinin bilinçaltı alanına, o dolanık olduğumuz enerji alanına niyet ederek, fokuslanarak oradaki bilgileri alıp sadece kanal oluyorsunuz zaten, aktarıyorsunuz ve onun üzerinde dönüşüm yaptığınızda da yaşanılan ve bilinçaltına bırakılan etkiyi dönüştürüyorsunuz. Bu aslında dediğim gibi biraz böyle anlatılınca çok ütopik gibi geliyor, mucize gibi geliyor.
Evet, evet. Karışık geliyor. Hı hı.
Bize göre çok normal. Yani dediğim gibi ben bugün işte yayındayken 2 dakikada hemen bağlandım, okudum okudum. Karşımda Seda Hanım vardı, sevgiler olsun. Şoktan şoka girdi, nasıl şu anım olduğu gibi anlattınız diye. Artık tabii o kadar yılların da verdiği bir şeyle ben otomatik viteste gibi <laughs> hissediyorum kendimi. Çünkü ne kadar çok yaparsanız o kadar rahat akıştan bilgiyi alıyorsunuz. Yani aslında ben olmuyorum o noktada, Sevtap oluyorum. Sevtap'ın enerji alanında hangi birikim varsa onu aktarıyorum. Çıktığımda da tekrar kendi alanıma geri dönüyorum. Aile dizilimi gibi ama bunu çok daha tamamen eğitilmiş bir kadroyla ve daha derin düzeylere giderek bakılıp anda gerekli dönüşümlerin yapıldığı bir sistem benim kullandığım sistem.
Evet, çok değişik, ilginç.
Yani öyle gelen katılımcılar mesela bizde asla bilinçaltına girmez. Hani geldiniz izlemeye, size çalışma yapıyoruz. Hani birine daha yapacağız, ona da siz kalkın. Böyle bir şey asla söz konusu olamaz. Eğitim alıp da yetiştirip hatta uzmanlaştırdığımız bir kadro ancak girebilir. Çünkü ciddi işler, önemli işler aynı zamanda. Yanlış bir müdahale ya da aslında orada olmayan bir bilginin aktarılması. Çünkü çok saçma sapan şeyler duyuyoruz.
Aha.
O da kişiyi o kadar olumsuz etkiler ki çapa olarak.
Evet.
O yüzden kaş yapayım derken göz çıkartmak olur. Bu konuda da ayrıca hassasiyet gösteriyoruz.
Ya siz de benim şu an frekansıma girmiş olabilir misiniz? Garip bir şekilde dejavu yaşadım ya.
Ya <laughs>
Gerçekten. Şu an anlık bir dejavu yaşadım. Bu anı daha önce yaşamıştım.
demin dedim ya sevtap oluyorum diye belki, evet belki de.
Belki de o farkında olmadan.
Çünkü artık çok hızlandı Sevtap Hanım her şey. Yani bu dünya artık yeni bir döneme giriyor. Yani bilinç seviyeleri çok yükseldi, bilgiye çok kolay ulaşılıyor. Aslında hem teknolojik hem de sezgisel olarak çok ilerledik. O yüzden eskiden mesela bir şeyi hayal ettiğimizde en az bir hafta 21 gün diyorduk. Şimdi öyle değil. Bugün hayal edin, yarın hayal ettiğiniz karşınıza çıkabiliyor. Pozitif ya da negatif.
Evet.
O yüzden anda her şey çok hızlı. Mesela bakın bilim adamları bunu da kanıtladı. Bunu da ciddiye almıyoruz. Bilim adamları diyor ki ya diyor beyin gerçek olanla, yani benim yaşadığım gerçek bir deneyim babamla diyelim ki.
Evet.
Benim hayal ettiğim, o babamla ilgili hayal ettiğim deneyim arasında gerçekten o hayali hissederek kurarsam bir fark olduğunu algılayamıyor. Hani düşünebiliyor musunuz? Aslında bu çok önemli bir şey. Beyin gerçekle hayali ayırt edemiyor. Eğer siz hayali gerçekten inanarak kurarsanız. Şimdi mesela kuantumun şöyle bir faydası da var işte. Bunu kuantum alan keşfetti aslında. İşte diyor ki o zaman beyin hayali gerçek gibi sanıp gerekli nöron bağlantılarını da kurup ateşlendiği için aslında hücreler tekrar o frekans değişmeye başlıyor. O zaman diyor siz gerçekten istediğiniz şeylerin, ev olur, araba olur ya da manevi bir şey olur. Hayalini kurarsanız ama kalbinizden gelen, kalbin manyetik enerjisi de en güçlü enerji alanı orası çünkü beyinden daha güçlü. Gerçekten istediğiniz, yani birilerine bakarak özenerek değil, gerçekten istediğiniz bir şeyi ona canlılık verip onun duygularını hissederek olmuş gibi hayal ederseniz ve bunu en az böyle birkaç gün yaparsanız beyin artık bunu gerçekliği kabul ediyor diyor bilim. Ve diyor nöron bağlantılarını oluşturuyor diyor. Dolayısıyla diyor sizin titreşiminize etki ediyor, düşüncelerinize, duygularınıza etki ediyor ve o psikolojideki algıda seçicilik gibi de artık hayatınıza o hayali katkı olabilecek kişiler, durumlar, olaylar hızlıca çekilmeye başlıyor. Bunu hani böyle dediğim gibi 3-5 günlük bir deneyimle söylemiyorum. 17-18 yıllık bir deneyimle söylüyorum ki günde biz en az 14-15 danışmanlık yapıyoruz, eğitimler sürekli veriyoruz. O yüzden ciddi bir arkasında altyapısıyla söylüyorum. Çünkü niye bunu açıklıyorum? Aslında böyle konuşmayı da sevmem ama Bazıları hiç bilmeden o kadar olumsuz yorumlar yapıyorlar ki sanki biz hani böyle havadan atıyormuşuz gibi.
Evet.
Hiç öyle değil. Ben de diyorum ki öyle diyenlere kusura bakmayın ama siz de biraz o zaman bilim cahilisiniz diyorum. Biraz araştırın, kuantum fiziği artık neler kanıtladı diyorum. Bunu bilirseniz hayatınızı değiştirebilirsiniz diyorum herkese.
Doğru, çok doğru söylüyorsunuz. Eskiden çok fazla olurdu. Birini düşünürdük, bir anda telefon çalardı, anlamlandıramazdık. Ama şimdi artık bilinçlendik, yani bunun kuantumla alakalı olduğunu biliyoruz. Peki kötü niyetli insanların kullanma durumu olamaz mı Anıl Hanım? Bu işte tekniği öğrenip değil mi?
Tabii.
Frekansa girip kötülükler de yapabilir.
Tabii tabii.
Bu noktada karşıdaki insan hiç bilmeden kendini nasıl koruyabilir ya da koruması için de mi bu eğitimlere katılıp bilgi sahibi olması gerekir?
Tabii biz eğitimlerde korunmayı da öğretiyoruz.
Hı hı.
Çok yakında da yeni bir sınıfım var Mayıs'ın ilk haftasında.
Evet, geleceğim.
Ve orada şunu da öğretiyoruz.
Hı hı.
Evet, bilinçaltı okumasını da öğretiyoruz. Korunmayı da öğretiyoruz ama ben mesela bilinçaltı okumasını öğretmeden önce mesela bütün sınıfa yemin ettiriyorum. Şu yemin ettiriyorum. Evet, artık insanların bilinçaltını yani duygularını ve düşüncelerini okuyabileceksiniz. Ama bunu asla bir fantazi uğruna işte o benden hoşlanıyor mu, bu benim hakkımda ne düşünüyor mu diye yapamazsınız. Nasıl bir Hipokrat yemininiz var? Yapabilir misiniz? Evet, yapılabilir ama yapmamalısınız. Ancak sizden gelip bir işte dönüşüm, bir şifa, bir yardım isteyen birine ve tamamen o amaçla o konuya uygun yerlere giderek yani o konuyu çözmek için gerekli bilinçaltı okumasını yapmaları konusunda bir yemin ettiriyorum. Bunu ben evet bazen biliyorum. Yani izin almadan mesela asla girilmemesi gerekiyor. Sistem şöyle de işliyor ama Sevtap Hanım. Evet, yapanlar oluyor. Duyuyoruz oradan buradan. Hatta benim alanıma girenler olduğunu bile duyuyorum. Ama bir kere karma sistemi şöyle söyler.
Anlıyorum.
Kim eğer bir irade yasasını atlarsa, yani işte kimileri biliyorsunuz büyüler yapıyor. İşte kimisi bilinçaltı ya da enerji gönderiyor. İşte aslında sistemde hem hak yasası hem de bu özgür irade yasası var. Kim bu yasaları atlarsa bumerang etkisiyle aslında attığı o kendisine çok hızlı geri dönüyor. Hele ki şu anda gerçekten hayatında bir sürü sorun, bir sürü felaket, bir sürü arka arkaya gelen kötü durumlar yaşıyorlar. O yüzden asla yapılmaması gerek. Ve bizlerin de tabii ki kendimizi devamlı bilinç seviyesinde koruyarak ruhumuzun çekilmediği hiçbir uygulamaya ya da emin olmadığımız kişiye de teslim olmadan ve ama daima da şu da bir gerçek, kim ne yaparsa yapsın siz izin vermezseniz alanınızı asla etkileyemez. Ve kendi içinizde ben daima güvendeyim. Benim enerji alanımı ya da bilinçaltımı ben izin vermeden hiç kimse etkileyemez derseniz zaten her zaman güvende de olursunuz. Aksi olsa zaten emin olun bizler hayatta kalamayabilirdik. <laughs> Ama bizler bu kadar kalıyorsak bir şey gerçekten bu anlamda hiçbir şey Yaradan'ın iradesinin üstünde olmadığı için ve insan yaratılmış en dünyadaki en aslında üstün varlık da olduğu için siz saf niyetinizi, sevginizi korudukça ben hep bunu gördüm. Yaradan'ın ışığı da, nuru da, koruması da üzerinize oluyor. Kimse de size kötülük falan yapamıyor. Ona geri döneyim.
Hocam ben bir araya girmek
Doğru.
Tabii.
istiyorum da 2-4 Mayıs'ta gerçekleşecek Kuantum Drama Level 1 sertifika programınız var. Biraz ondan da bahseder misiniz?
Evet, evet biz onu İstanbul'da Beylikdüzü'nde Hilton Garden Otel'de yapıyoruz.
İzleyicilerimiz lütfen.
Yüz yüze bir eğitim. Ama çok kısıtlı sayıda da çok gelemeyenler için yüz yüze olmayı tercih etsek de Zoom'dan katılımcı alıyoruz. Saat 11'de başlayıp akşam 20'ye kadar, yani 3 gün aslında kamp gibi oluyor yani. Hatta otelde kalmak isteyenler de kalıyor, uzaktan gelenler, yakından gelenler bile. 11'den 20'ye kadar 3 gün boyunca önce teorik bilgilerimizi öğreniyoruz. Bu kuantum alanı iyice teorik anlamda keşfediyoruz. Dünyadaki tekamül sistemini anlatıyorum. Daha sonra o bir günün sonunda ise ikinci gün itibariyle artık öğrencilerimizin pratik uygulamaları başlıyor. Bizler, eğitmenlerimiz alanda örnek uygulamalar önce yapıyorlar. Sonra tek tek bütün öğrencilerimizin bilinçaltı okuması yapmasını sağlıyorlar. Bu alanda da hem bilinçaltı okumasını öğreniyorlar ama hem de kişilerin işte anne, baba, eş, çocuk, yani hayatlarında o ilişkilerinde sorun yaşadığı kimler varsa yine onların da bilinçaltına girerek karşılıklı rollerde o ilişki dinamikleri mesela dönüştürmeyi öğreniyorlar ve başta birbirine çok ayrı olan, küs olan ya da çok kırgın olan o anne ve çocuk ya da eş bir anda o 15-20 dakikalık bir çalışmanın sonunda aslında birbirine belki ağlayarak, belki gülerek sarılıyor ve mutlaka daha eğitim bitmeden bile onu bir kişide geri dönüşümünü alıyoruz. İşte aradı beni, şöyle dedi, annem bana ilk defa iyi misin kızım ya da seni seviyorum dedi gibi, o kadar artık anda gerçekleşiyor. Ve sadece bu da değil, aynı zamanda bizim beynimiz de, ilkel beynimiz de kayıt alanı. Orada da bir takım fobilerimize sebep olan, birçok korkularımıza sebep olan travmalarımız kayıtlı. Oralara da bakıp ilkel beyinde neler kayıtlı onları da bulup yine dönüştürmeyi Level 1'in içinde bu 3 gün içinde öğreniyorlar. Bu öğrendiklerini hem kendilerine uygulayabiliyorlar, işin en güzel tarafı, hem ailelerine, çevrelerine ya da isterlerse profesyonel anlamda yapabilir düzeyde oluyorlar. Daha derinleşmek, her konuda bir yöntem ve teknik öğrenmek için de evet o zaman da tabii ki zorunlu değiller ama seçenler Level 2 programımızla yolculuğuna devam edebiliyor.
Bunlarla birlikte bir de sertifika veriyorsunuz.
Tabii tabii, evet, sertifikaları oluyor zaten o uluslararası geçerlilik düzeyinde uygulayabilir olduklarını gösteren bu çalışmaları sertifika veriyoruz kendilerine.
Hı hı hı.
Biz aslında yolu açmak yerine yol size neden açılmıyor?
Hmm.
İşte buna sebep olan sizdeki blokaj alanlarını bulup dönüştürüyoruz. Çünkü diyelim ki istediğiniz başarıyı elde edemiyorsunuz, yıllarca emek veriyorsunuz, hak ettiğiniz yerde ya da parayı kazanamıyorsunuz. Şimdi mesela biz siz bu sebeple geldiğinizde direkt bilinçaltınıza giriyoruz. Sizin geçmişinize doğru bir tarama yapıyoruz ve mesela bu olayda çıkabilecek durumlar örnek olarak vermek gerekirse işte parayla ilgili kodlamalarınız, işte para, çok para mesela işte haramsız kazanılmaz mı diye bir kodlama var. Ya da çok para evin huzurunu bozar, işte babam zengindi ama annemi aldatıyordu gibi bir durum mu var? Ya da Ben hayatımda hep, yani belki haksızlıklara uğradınız çocukluğunuzda, belki kardeşler arasında haksızlığa uğradınız, belki yeterince görülmediniz, onaylanmadınız, desteklenmediniz. Hatta belki erkek beklendiniz, kız doğdunuz, kız beklendiniz, erkek doğdunuz. Şimdi bu durumda bile bilinçaltı hak etmeme duygusu geliştiriyor, değersizlik duygusu geliştiriyor, suçluluk duygusu geliştiriyor. Dolayısıyla aslında kişinin işte hayatla ilgili zor kodu varsa kendi değerini, öz değerini, hiçbir şeye bağlı olmayan değerini kendisi bilincine taşımamışsa, her şeyin en güzelini aslında hak ettiğini içsel olarak bilmiyorsa, hayattaki o parasal ya da ilişkisel ürünleri ne yazık ki onu tatmin etmiyor. Önce buna sebep olan blokaj alanlarını dönüştürünce kişinin zaten şimdi de başarısızlıkla ilgili bir inancı kalmadığı için onu başarıya götüren adımları hiç farkında olmadan atıyor aslında.
Evet. Ben de şunu çok merak ediyorum. Bu tarz çalışmalar ruha şifa verdiği gibi bedensel hastalıklarımıza da şifa veriyor mu? Bundan yıllar önce bir tane tiyatro oyuncusu televizyona çıkıp kanser hastalığına yakalandığını fakat her gün kanserin bir şekilde hani böyle olumlu kodlamalar yaparak yendiğinden bahsetmişti Anıl Hanım. Bedensel hastalıklarımıza da olduktan sonra işte bu çalışmalar ya da olmadan önce önlemek maksatlı fayda sağlıyor mu?
Tabii yani eğer şu anda herhangi bir rahatsızlığı olmadığı halde sonuçta dönüşmek için gelen herkes aslında olabilecek mevcut hastalıklarını önlemiş oluyor. Ama bununla ilgili ben zaten direkt kendi örneğimi de verebilirim. Ben 2008 yılında kuantum dünyasıyla tanıştığımda birçok özel hastane ve devlet hastanesine gidip çözemediğim ve hatta Cerrahpaşa'nın beni artık test konusu olarak Amerika'ya götürmek istediği bir sindirim sistemi rahatsızlığı yaşıyordum. Yani her sabah ağrıdan kıvrandığım, bütün günümü mahveden, çözülmeyen bir durumdu. Her türlü test yapıldı, sonucu tam olarak tespit edilemedi. Ben kuantum çalışmalarını biraz da zaten bu yüzden öğrenmek istedim.
Hı.
Ve bu çalışmaları kendime uyguladığımda, ya tek bir çalışma sonrası ben ertesi gün uyandığımda benim ağrım kesilmişti. Ben buna o kadar zaten inanamadım ki zannettim ki hani bir günlük bir şey tamam ama hani döner o ağrı gibi. O kadar uzun zamandır çekiyorum ki. Fakat hayır, o günden bugüne Yaradan'a bin şükür ağrım yok. Hatta işte beni aradılar, Anıl Hanım geliyor musunuz Amerika'ya, karar verdiniz mi diye. Dedim ki hayır, çünkü benim ağrım geçti, ben artık çok iyiyim dedim. Bana dediler ki özel başka bir ilaç mı kullandınız? Hani bunu da bilelim çünkü bu konuda müzdarip olan hastalarımıza önerebilelim. Ben de dedim ki tabii bunu dediğim bir 2008 daha da alay edeceklerini düşünüyordum ama olsun. Yok dedim, ben dedim bilinçaltımı dönüştürdüm. Geçmişte çok ağır bir travmam vardı. Taciz deneyimi vardı aslında.
Değil mi?
Ve uzun bir süre çocukluk döneminde oranın acısını o kadar hala içimde tutup takılmışım ki mesela sindirim sistemi geçmişe çok takılmak, yaşanılanları sindirememek, hazmedememekmiş. Ben tabii o zaman bilmiyordum ama artık biliyorum. Biz gidip o anının yankısını aslında bilinçaltından dönüştürdüğümüzde onun ulaştığı o organdaki hasar da kendiliğinden zaten dönüştü. Ve ben ondan sonra tamamen tamam artık dedim ya, hani bu geçtiyse benim bunu tamamen iyice öğrenip bütün insanlara anlatmam lazım diyerek mesleği, işi gücü bırakıp bu alana geçtim. Ama mesela bir kişisel gelişimci olan Joe Dispenza da çok ünlü biridir. Ve kendisinin videoları da çok ilginçtir. Felç kalıyor bir kaza sonucu yarı belinden aşağı ve doktorlar hiçbir şekilde artık hani bir yürüme ümidin yok diyor.
Hı hı.
Tamamen o da mesela bir çalışma da yapmadan düşünce gücüyle kabul etmiyor bunu ve işte o aslında örnek verdiğiniz tiyatrocumuz gibi hayır diyor beynine, benim bedenim çalışacak.
Hı hı.
Dedim ya size, beyin gerçekle hayali ayırt edemiyor. Beynini ama o kadar güçlü bir şekilde tekrar tekrar yürüdüğünü hayal ederek kendine bunu aşılıyor ki şu anda hem kendini dönüştürmüş hem de o da benim gibi ya benden daha da fazla kitlelere ulaşıp insanlara katkı oluyor. Yani bunlar ütopik şeyler değil. Artık bizim için hayatın normalleri.
Evet.
Buradan gerçekten herkese söylemek istiyorum. Hastalıklar ya da hayatımızdaki maddi manevi diğer sorunlar tamamen bizim bilinçaltımızdaki kök inançlarımıza bağlı. Bunları dönüştürdüğümüzde, hatta üzerine yaşamak istediklerimizi hayal ettiğimizde ama emek vererek, ciddiye alarak, duygusuna girerek yaptığımızda bunun meyvelerini asla kaybolmayacak bir şekilde yiyebiliyoruz. O yüzden her şey dönüşebilir. Yeter ki emek gösterelim ve bu alanı biraz araştıralım derim ben.
Evet, çok doğru, çok güzel. Az önce de söylediniz ya, başımıza gelen bir takım şeylerden bahsettiniz. Sanırım bazen bunlarla alakalı başımıza gelen şeylerde işte yaşadığımız travmaların farkında olmuyoruz da bedensel olarak sanırım bize şey yapıyor, etkisini bırakıyor.
Tabii.
Biz atlatabildiğimizi sanıyoruz ama maalesef atlatamamış oluyoruz. Bir de ben çok kısa kitaplarınızdan biraz bahsedebilir misiniz Anıl Hanım?
Tabii.
Tamamıyla içeriğinde neler var? Terapi seanslarından, işte bu kuantum dönüştürme seanslarından örnekler de var mı acaba?
Bu benim ilk kitabım Sevtap Hanım. Tam da sorduğunuz sorunun karşılığı olan kitap. İçindeki mucize. İçinde birçok danışan örneği de var. Kendilerinden çok şey bulabilirler. Kuantum eğitim kitabıdır aslında. Ve aynı zamanda içinde birçok uygulama var. Bu uygulamalarla hayatlarına çok önemli katkılar sağlayabilirler. Önemli tavsiye ettiğim bir kitap. İlk kitabım. İkinci kitabım Dünya Okulunda Ruhun Devrimi.
Hı hı.
Bu da aslında biz dünyada neden bu zorlukları yaşıyoruz? Neden hep zıt deneyimler içerisindeyiz? Bize yaşadıklarımız neyi aynalıyor, neyi göstermek istiyor? Yine çalışmalarla beraber bunları anlattığım çok derin bir kitap ve son kitabımda şu anda 4. yazıyorum. Bilincin Yeniden İnşası. İşte bu da günlük hayatımızda artık parayı nasıl daha fazla çekebiliriz, ilişkileri nasıl daha mutlu hale getirebiliriz, artık bilinçte ve zihinde bunları nasıl başarabiliriz? Bunların ipuçlarını vererek çalışmalar koyduğum son kitabım diyebilirim.
Çok güzel.
Katkısı bol olsun tüm okuyanlara.
Çok faydalı bilgiler edineceğiz. Programda da keza öyle edindik. İyi ki varsınız.
Sizler iyi ki varsınız.
İyi ki tanıdık sizi.
Çok teşekkür ederim. Özcan Bey'e de, Sevtap Hanım size de, tüm izleyenlere de katkısı bol olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum herkese.